Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. İstanbul'u yine sokak sokak gezmeye devam ediyoruz. Arkamdaki gördüğünüz binadan başlayacağız. Bugün Beyoğlu'nun Firuzağa Mahallesi'ni gezeceğiz. Bu gezimiz iki bölüm olacak. Şimdi birinci bölüme başlıyoruz. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapın, fikirlerinizi paylaşın. Hadi dolu dolu bir geziye başlayalım.
Yazıcızade Apartmanı'nın mimarı Dodopoulos olan bina, bin dokuz yüz beş yılında dış cephesi Art Nouveau, Neobarok, Neoklasik dekoratif süslemelerin dengeli biçimde kullanılmasıyla eklektik üslupta inşa edilmiştir. Yazıcızade ailesi tarafından inşa edilmiştir. Apartmanın çokgen çıkmasının iki yanında mimarın adı Yunanca ve Osmanlıca olarak işlenmiş.
Gezdiğim bu bölge şimdi Tophane oluyor. Tophane'nin büyük bir kısmını gezeceğiz. Ondan sonra Çukurcuma semtini gezeceğiz. Yine tarihi bir semt. Yine Cihangir'i gezeceğiz.
İkinci durağımız İtalyan Hastanesi. bin sekiz yüz yirmi yılında denizcilere sağlık hizmeti vermek için kuruldu. bin sekiz yüz elli altıda Sardunya Krallığı'nın himayesine resmi bir nitelik kazandı. bin sekiz yüz altmış bir yılında İtalyan Krallığı'nın ilan edilmesiyle İtalyan Kraliyet Hastanesi adını aldı. bin sekiz yüz yetmiş altıda Kral Victor Emanuel tarafından yeniden inşa edilen hasta önce İstanbul'da yaşayan İtalyan cemaatine, daha sonra İstanbul halkına hizmet sundu. Beyoğlu'ndaki otuz sekiz yataklı hastanenin onarımı için İtalyan Fiat firması yaklaşık üç milyon dolar bağışta bulunmuş ve ailenin otuz üç yaşında kanserden ölen veliahtı Giovanni Alberto Agnelli'nin adı hastaneye verilmişti. Daha sonra işletmesi için Vehbi Koç Vakfı bin dokuz yüz doksan sekizde İtalyan hükümetiyle anlaşma yaptı. Böylece Vehbi Koç'un kanser hastalarına özel hastane kurma hayali yaşama geçirildi. Ancak bir süre sonra onkoloji bölümü dahil hastane tamamen kapandı ve Amerikan Hastanesi'ne nakledildi. Kethuda Yusuf Efendi Çeşmesi bin yedi yüz yetmiş yedi yılında Kaptan Yusuf Ağa tarafından yaptırılmış. Dikdörtgen bir bordürle çevrelenen mermer çeşmenin taş ve tuğla örgülü haznesi var. Tekne yolun altında kalmıştır. Kadirhane Tekkesi Beyoğlu ilçesinin Tophane semtinde Kadirler yokuşu üzerinde yer almaktadır. Hacı Piri adlı bir kişi tarafından Kadiriye'nin Rumiye kolunun piri Şeyh İsmail Rumi için inşa ettirilmiştir. Cumhuriyet döneminde tekkenin mutfak yemekhane kanadı ortadan kalkmış, geriye kalan kısımlar Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından tamir ettirilmiş, cami, tevhidhane ve selamlık bölümleri bin dokuz yüz doksan yedideki bir yangında harap olmuştur. Ve tekkenin yerinde bulunduğu söylenen Bizans Kilisesi'nin ki adı Hagios Makareon, ayazması olması muhtemel tonozlu bir limonluk göze çarpmaktadır. İsmail Rumi, Tosya'nın Bansa köyünde doğdu. Babası Çoban Ali, oğlunun daha iyi yetişmesi için Tosya'ya taşındı. Medrese ilimlerini tahsil ederken Halvetiye tarikatı şeyhlerinden Ahmet Efendi'nin sohbetlerine devam etmeye başlayan İsmail Rumi bir gece rüyasında Abdülkadir Geylani'yi görerek onun manevi işareti üzerine Bağdat'a gitmek üzere yola çıktı.
Bağdat'a ulaşınca Kadiriye'nin merkez dergahına gidip dergahın postnişini Bağdat Nakibül Eşrafı Seyit Feyzullah Efendi'ye kendini tanıttı. Bir müddet sonra Mısır'a uğrayarak sohbetlerine katıldığı Ahmed-i Mısri'den de icazetname aldı. bin altı yüz on bir yılında İstanbul'a gelen İsmail Rumi bir süre Sofla Camii'nde kaldı. Daha sonra Tophane'de Hacı Piri adlı bir kişiye ait arsa üzerinde bir tekke inşa ettirdi. Onun Anadolu ve Rumeli'nin değişik şehirlerinde kırk kadar tekke yaptırdığı kaydedilmektedir. İsmail Rumi Sultanahmet Camii'nin açılışında dervişlerle birlikte Kadiri usulü zikir yapmış, daha sonra bu camide Cuma günü namazdan sonra Kadir efradının okunması bir gelenek haline gelmiştir. Tophane'de Kadirler yokuşundaki Kadirhane Tekkesi'nin cümle kapısının yanında yer alan ve Topçubaşı İsmail Ağa tarafından bin yedi yüz otuz bir yılında yapılan çeşmenin suyu birinci Mahmud'un annesi Saliha Sultan tarafından getirtilmiştir. Bu nedenle zaman zaman Saliha Sultan Çeşmesi olarak da anılmıştır. Çeşme, Kadirhane Tekkesi'nin bir hizmeti olarak özellikle buraya yaptırılmıştır. Çeşmenin kitabesinin Hafız mahlaslı bir şaire ait olan manzum metni, Hocazade lakaplı bir hattatın Sulus hattı ile yazılmıştır. Ekmekçibaşı Ali Ağa Çeşmesi, Ekmekçibaşı Camii sokakta bulunmaktadır. Caminin ilk banisi Fatih Sultan Mehmet Han'ın ekmekçibaşılarından Ali Ağa'dır. bin dört yüz seksen beş yılında yaptırılmıştır. bin dokuz yüz kırk bir senesinde tamamen yanan caminin sadece mihrabı kalmıştır. Beyoğlu Müftülüğü ile Türkiye Diyanet Vakfı'nın gayretleriyle bin dokuz yüz doksan yılında temeli atılan Ekmekçibaşı Ali Ağa Camii aslına uygun olarak inşa edildi. Şu apartmanın temeline bakın. Bir yandan taş, bir yandan ise tuğla ve betonarme. Temelleri çok ilginç. Masumiyet Müzesi Orhan Pamuk'un aynı adlı eserinden yola çıkarak oluşturulmuştur. İstanbul'da on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir ev yazar tarafından müzeye dönüştürüldü. Müze Türkiye'de bir romanın kurmaca evreninden yola çıkarak oluşturulan ilk müze olup on yedi Mayıs iki bin on dörtte Avrupa Yılı Müzesi ödülünü aldı. Romanın kahramanı Kemal Basmacı'nın aşkı Füsun'un evine yaptığı ziyaretler ve o ev ziyaretine topladığı eşyalardan oluşan Masumiyet Müzesi, romanda Füsun ile ailesinin yaşadığı ev olarak yer alıyor. Müzede kitabın seksen üç bölümüne denk düşecek şekilde seksen üç ahşap vitrin düzenlenmiş durumda. Masumiyet Müzesi'nin ana karakterleri Kemal ile Füsun'un arasında geçen ilişkide Kemal, Füsun'un ardından Füsun'un sarı ayakkabıları, küpesinin teki gibi nesneleri toplar. Pamuk da romandaki yıla ait bu nesneleri toplayarak müzede sergiliyor. Müzenin yeri için Sultanahmet ile Galata'da dolaştıktan sonra Orhan Pamuk Çukurcuma'da müzeyi açmaya karar veriyor. Binanın restorasyonunu Türk mimarlar İhsan Bilgin, Cem Yücel ve Alman mimar Gregor Sander Plazman yaptı. Müze binası iki bin üç yılında tamamlandı. Kitapta bu müzeye giriş bileti ve müzenin bulunduğu yerin haritası kitabın beş yüz yetmiş dördüncü sayfasında yer alıyor. Orhan Pamuk müzenin açılması için Masumiyet Vakfı adıyla bir vakıf kurdu. Firuzağa Hamamı ilk olarak bin dört yüz kırk beş yılında yaptırılmış. bin sekiz yüz yirmi iki yılındaki Firuzağa yangınında zarar gören yapı daha sonra yeniden yaptırılmış.
Hakkında geylerin uğrak mekanı olarak da geçtiği bir hamamdır. Hamam ilk olarak bin dört yüz kırk beş yılında yaptırılmış. bin sekiz yüz yirmi yılındaki büyük Firuzağa yangınında zarar görmüş. Yapı daha sonra tekrardan yaptırılmıştır. Hakkında geylerin uğrak mekanı olarak da geçtiği bir hamamdır. Bu da dedikodusu olsun.
Pirinççi İbrahim Efendi Çeşmesi. Tophane'de Boğazkesen Caddesi üzerinde bulunan bu çeşmenin haznesi sıva ile örtülüdür. Basık ve yayvan bir kemeri vardır. Kemerin içinde kitabesi bulunmakta. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yapılan ve kitabesinde Gülbaba Türbedarı merhum Pirinççi Tahir Efendi namına yapıldığı, daha sonra harap olduğundan mahdumu Pirinççi İbrahim Efendi tarafından yeniden yaptırıldığı yazan çeşmenin restorasyon sonrası kitabesi kayboldu.
Masumiyet Müzesi'nden çıkıyorsunuz ve hemen karşıda Firuzağa'nın aşağısında Tomtom Mahallesi var. Tomtom Mahallesi'ni iki gezi şeklinde gezmiştim. Hemen yukarıdan ne yapabilirsiniz? Tomtom Mahallesi gezimi izleyebilirsiniz. Bostancıbaşı Caddesi. Ziya Bey Apartmanı.
on dokuzuncu yüzyılda denizcilik yapan Karadağlı Milo Zenoviç'in ailesi için inşa ettirdiği apartmandır. Çeşitli kaynaklarda Çukurcuma Hamamı'nın bin sekiz yüz otuzlarda birinci Abdülhamid'in eşi ve ikinci Mahmud'un manevi annesi Fransız asıllı Nakşidil Valide Sultan'ın Çukurcuma bölgesine su tesisatlarını getirmesiyle yapıldığı Çukurcuma Hamamı olarak da anıldığı belirtilmektedir. Sürahi Hamamı ve daha sonra yöre halkı tarafından Süreyya Hamamı olarak da anılır. Çukurcuma Hamamı'nın geçmişinde bin sekiz yüz seksen seksen beş yılları arasında İstanbul'da yaşayan İskenderiyeli büyük şair Konstantinos Kavafis'in hamamın ünlü ve önemli müdavimlerinden biri olduğu bilinmektedir. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ödüllü Türk-İtalyan yönetmen Ferzan Özpetek ilk uzun metrajlı filmi Hamam için Çukurcuma Hamamı'nı Göbektaşı ve camekanlık sahnelerini çekmek için kullandı.
Şimdi Cihangir semtine geldik. Türkgücü Caddesi elli iki numarada bulunan apartmandır ve tarihi bir apartman olup kültür envanterine kayıtlıdır.
Şeref Apartmanı'nın hemen karşısında ise Firuzağa Camisi var. Şimdi orayı ziyaret edeceğiz.
Cihangir semtinin simgelerinden olan Firuzağa Camii'nin yapım tarihi kesin olmamakla birlikte kapısına bin dört yüz doksan birde yapıldığını yazan bir kitabe konmuştur. Tophane'den Taksim'e çıkan Defterdar yokuşundadır. Yaptıran saray ağalarından olan Firuzağa'dır. Sultanahmet'te de aynı adı taşıyan bir cami vardır ancak bu iki camiyi yaptıranların aynı kişiler olduğuna dair kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Çıkan büyük bir Cihangir yangınındaki tarihi o zaman bir Mart bin sekiz yüz yirmi üçtür. Cami ve çevresi harap olmuştur ve ikinci Mahmud'un binayı bin sekiz yüz yirmi üçte tekrar yaptırdığı yazar. Kitabenin üstünde ikinci Mahmud'un tuğrası da bulunmaktadır. Çukurcuma Caddesi üzerinde çeşme dört yüz olarak yapılmıştır. Eskiden bir meydan çeşmesi iken sonradan yapılan binalar arkasına dayanmıştır. Kabartmalarla süslü bir ayna taşı vardır ve bin yedi yüz otuz bir yılında yapılmıştır. Muhittin Molla Fenari Camisi'ne Çukurcuma Camisi de denir. Tophane Çukurcuma Caddesi'ndedir. Mimar Sinan camilerinden biridir. Fenerizade Şeyhülislam Muhittin Mehmet Efendi tarafından yaptırılmıştır. Selimzade Apartmanı Faik Paşa Caddesi kırk üç numarada bulunan bir apartmandır. Hakkında detaylı bilgiye sahip değiliz. Oğuz Atay'ın evi Cezayir Sokağı'nın üst başında Tophane'ye dönen Hayriye Caddesi üzerinde dokuz numaralı apartmanın ikinci katında bulunuyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında büyük aşkı Sevin Seydi ile bu dairede hayatını paylaştı. Oğuz Atay bu evden Sevin Seydi'nin Londra'ya gitmesinin ardından Yeni Çarşı Caddesi'ndeki elli iki numaralı apartmanın dördüncü katına taşındı. Oğuz Atay'ın bu ayrılık travması altında tehlikeli oyunları bu evde yazdı. Kevork Apartmanı Ermeni bir aileye aittir. Hayriye Caddesi yirmi numarada bulunan bir apartmandı.
En üstü gördün mü? Çıkma kat yapmışlar.
Orijinalinde öyledir.
Beyoğlu Firuzağa gezimizin son durağına geldik. Louis Apartmanı ile bu gezimizi burada bitiriyoruz. Ama bu birinci bölümün bitişi. Yine gezeceğimiz ona yakın yer var. Onu ise Firuzağa ikinci bölüm gezisi olarak devam edecek. Bugün Tophane'yi, Çukurcuma'yı, Cihangir'i dolu dolu gezdik. Sizler eğer gezmek istiyorsanız lokasyonları belirttiğim yerleri tek tek ziyaret edebilirsiniz. Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.
Ve son durağımız Louis Apartmanı. Bostancıbaşı Caddesi yirmi sekiz numarada bulunan bir apartmandır. Günümüzde Casa di Baba ismiyle otel olarak hizmet vermektedir.